Hocam, sizin futbol direktörü olduğunuz dönemdeki 14 yerli kuralından yola çıkarsak yarın akşamki rakibimizin en önemli kozlarından biri Cengiz Ünder. Cengiz de yarın sizinle karşılaşacağı için çok heyecanlı olduğunu ve sizin onun hayatında çok önemli bir yeri olduğunu ifade etti. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani yarın rakibin en önemli kozlarından biri hücumda 8 maç 4 gol bir Türk oyuncu Cengiz Ünder.
Peki sen şunu diyorsun yani Türk kuralı demek istiyorsun. Yabancı kuralı değil 14. Şerif antrenörünü bugün okudum. O ne diyor, duydun mu? Bugün başarımız varsa diyor Futbol Federasyonu'na teşekkür ederiz. Yabancı sayısını serbest bıraktı diyor. Cengiz evet hakikaten iyi bir oyuncu. İyi de bir karaktere sahip. İlk defa milli takımda Eskişehir'de benimle beraber oynadı. Çok da mutlu oldum. Kendisi Marsilya'da başladığından beri de çok iyi oynuyor. Avrupa'daki önemli temsilcilerimizden bir tanesi. Bu arada hem İtalya'yı hem İngiltere'yi görüp arkasından Fransa'da Marsilya'da uyuştuğunu görüyorum. Seyrediyorum da çok da mutlu oluyorum. Ve diğer dünyanın her tarafında, Avrupa'nın her tarafında oynayan Türk oyuncularından mutlu olduğum gibi onunla da mutlu oluyorum. Tehlikeli bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Dikkat etmemiz de gerekecek açıkçası. Onunla da gurur duyuyorum açıkçası.